Web araması yapmak çok sayıda makine gerektirir. İnternetin kendisi ziyaret ettiğiniz tüm farklı sitelere hizmet verebilmek için çok sayıda makine gerektirir. Ancak tüm web'i tarama, arama dizinleri oluşturma ve ardından arama sorgularına hızlı ve doğru şekilde yanıt verebilmek için makineleri hazır bulundurma süreci büyük sayıda makine gerektirir. En son baktığımda Google'ın dünya çapında milyonlarca makine işlettiğini düşünüyorum. Bu makinelerin çoğu veri merkezi olarak adlandırılan yerlerde bulunur. Veri merkezleri binlerce makineyi barındırmak için özel olarak tasarlanmış yapılardır. Aslında yakınınızda da veri merkezleri var. Ama bugün kendi bölümümüz içinde yer alan küçük bir mini veri merkezine bakacağız. Bu bölümümüzdeki makine odalarından biri ve hadi içeri girip bir göz atalım. İçeri girebilmem için kartı kullanmam gerekiyor. Şimdi bir veri merkezinde bulabileceğiniz tipik bir rafı göstereyim. Evet, buna raf deniliyor. Bu dikey bir yapıdır ve bu rafın içinde birçok küçük bilgisayar vardır. Bu bilgisayarların her biri bu dikey şeylerden biridir. Üzerinde Dell yazan bir etiket var. Bunların her biri bir sunucudur. Bunlara tekli sunucular denir. Raflar genellikle belirli bir boyuta sahiptir. Bir rafın içinde bir sunucunun ne kadar yer kaplayacağı U birimiyle ölçülür. Burada bir boşluk görebilirsiniz. Bu bir U veya bir birimdir. Bunun gibi daha büyük de alabilirsiniz. Örneğin bu bilgisayar bir 2 U birimidir. Yani iki kat daha uzundur. Sunucular bu şekilde satılır. Böylece herhangi bir yerden bir sunucu satın alabilir ve bu rafa takabilirsiniz. Bu rafın ön tarafı bize bu bilgisayarların nasıl yerleştirdiğini gösteriyor. Bu bilgisayarların monitörleri yok. Çünkü kullanıcıya dönük değiller. Bizim bölümümüzdeki farklı görevleri yerine getiren sunucuları çalıştırıyorlar. Yani bu bilgisayarlarla doğrudan etkileşime girmenin bir yolu yok. Onlarla bir şeyler yapabilmek için uzaktan oturum açmanız gerekir. Bir rafa bir sürü bilgisayar koyabilirim. Burada bazı farklı konfigürasyonlar görebilirsiniz. Şu gördüğünüzde çok sayıda disk sürücüsü var. Bu yüzden bu muhtemelen bir depolama türü makine. Bu diğeri o kadar çok disk sürücüsüne sahip değil. Bunların ne işe yaradığını tam olarak bilmiyorum ama bu oldukça standart bir kurulum. Veri merkezleri dünya genelinde bu şekilde olur. Raf üstüne raf, raf üstüne raf dolu devasa binalar. Her biri yüzlerce hatta binlerce bilgisayarla doludur. Şimdi rafın diğer ucuna bakalım. Burada rafın iç tarafını görebilirsiniz ve işler burada oldukça karmaşık ve dağınık hale gelir. Çünkü bu bilgisayarların her birinin bir internet bağlantısı vardır. Buradaki kabloların hepsi Ethernet gibi görünüyor. Ayrıca bu makinelerin güce de ihtiyacı var. Aslında bu veri merkezi tasarımının en ilginç yönlerinden biridir. Peki neden bu kadar gürültülü?
Yukarıya bakarsak tüm gürültüyü çıkaran şeyleri görebilirsiniz. Orada bir fan var. Bu bir soğutma ünitesi. Şurada da bir tane fan var. Ve aslında burada zemin altında da bazı fanlar var. Bunlar havayı sürekli dolaştırıyor. Çünkü bilgisayarlar özellikle bu kadar sıkı şekilde bir araya geldiklerinde çok fazla ısı üretirler. Bu yüzden veri merkezi tasarımının ilginç yönlerinden biri enerji verimliliğini arttırmak ve soğutma maliyetini azaltmaktır. Bir miktar enerji doğrudan makineleri çalıştırmak için harcanır. Ancak bir miktar enerji de soğutmaya gider. Onlarca yıllık deneyimden sonra büyük internet şirketleri bu konuda oldukça akıllı ve başarılı hale geldiler. Veri merkezlerinin soğutma maliyetlerini mümkün olduğunca sınırlayacak şekilde tasarlamayı öğrendiler. Bunu yapmanın akıllıca yollarından biri veri merkezlerini nereye inşa edeceğini iyi seçmektir. Buraya yakın Niagara bölgesinde aslında Yahoo tarafından işletilen bir veri merkezi var. Peki neden Yahoo veri merkezlerini buraya kurmayı seçti? Bunun birkaç ilginç nedeni var. Birincisi, yakınlarda Niagara Şelalesi var. Yani nispeten ucuz bir elektrik kaynağı mevcut. Bu güç tüm bu bilgisayarları çalıştırmak için kullanılabiliyor. İkincisi, muhtemelen bildiğiniz gibi Buffalo uzun süre sıcak bir yer değildir. Yani çevredeki ortam yılın büyük bir kısmında soğuk veya serin olduğundan bu bilgisayarları ve ekipmanları soğutmak diğer yerlere göre daha az maliyetlidir. Kısa bir süre önce Facebook'un yeni bir veri merkezi açtığını okudum. Sanırım bu veri merkezi Finlandiya'da. Muhtemelen aynı nedenlerle soğuk iklim enerji maliyetini ve soğutma giderlerini sınırlar. Sonuç olarak bir veri merkezi yakınlarda bulunan binlerce bilgisayarın yer aldığı, çoğu zaman birden fazla şirkete ait makinelerin barındırıldığı ve tasarımda bulunan temel zorlukların güç sağlamak, makineleri soğutmak, yeterli sayıda yüksek hızlı internet bağlantısı kurmak olduğu yerlerdir. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.